Kıymetli dostlar, geçim sıkıntısı, geçim darlığı zaman zaman her insanın başına gelebilecek, bazen kişilerin huzurunu bozan, onları kaygıya sevk eden zorlu bir süreçtir. Elbette beşeri hayatta bize mihmandarlık yapan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda da dua ve tavsiyelerde bulunmuştur. Bu videomuzda sizlere geçim sıkıntısı ya da borçluluk anında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını paylaşacağız. Öncesinde bize destek olmanızı, bu sebeple hesabımızı takibe almanızı ve videomuzu beğene tıkladıktan sonra paylaşmanızı sizlerden istirham ediyoruz. Müslüman harcamasını gelirine göre yapmalı, ödeme sıkıntısı çekeceği borçlanma yapmamalıdır. Borcunu ödeyebilmesi için gereken gayreti göstermeli, Allah'a da dua etmelidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem borçlu ve geçim sıkıntısı olan kimsenin şöyle dua etmesini tavsiye etmiştir. Allahümme faricel hem, kâşifel gam, mucibe da'vetil muddarrîne rahmâned dünya vel âhireti ve rahîmehumâ ente terhamuni ferhamni birahmetin tuğnini biha an rahmetin min sivak. Anlamı şöyle: Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım, sen bana merhamet edersin. Senden başka kimsenin merhametine ihtiyaç bırakmayan bir merhametle bana merhamet et. Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anh babasından hizmetçi ister. Bunun üzerine Peygamberimiz kızına şu duayı okuman senin için hizmetçi edinmenden daha hayırlıdır buyurur. Allahümme Rabbes semavati seb'i ve Rabbel arşil azim. Rabbena ve Rabbe kulli şeyin munzilet tevrati vel incili vel furkani falikal habbi ven neva e'udhu bike min şerri kulli şeyin ente âhidun binasiyeti entel evvelu feleyse qableke şey'un ve entel âhiru feleyse ba'deke şey'un ve entel zahiru feleyse fevkake şey'un ve entel batinu feleyse dûneke şey'un İqdi anni'd-deyne ve agnini minel fakr.
Duamızın anlamı ise şöyle. Allah'ım, sen yedi göğün Rabbi, ulu arşın Rabbisin. Sen bizim Rabbimiz ve her şeyin Rabbisin. Tevrat, İncil ve Furkan'ı indiren, tohum ve çekirdekleri açan, çatlatan sensin. Perçeminden tuttuğun her şeyin şerrinden sana sığınırım. Evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktur. Ahir sensin, senden sonra da hiçbir şey kalmayacaktır. Sen zahirsin, senin üstünde hiçbir şey mevcut değildir. Sen bütün sırları bilensin, senden gizli hiçbir şey yoktur. Benim borcumu ödemeyi nasip eyle, beni fakirlikten kurtar. Allahümme kfini bi halalike an haramike ve egnini bi fadlike ammen sivak. Allah'ım, yeterince helalinden vererek beni haramından koru. Lütfunla ver, başkasına muhtaç etme. Kıymetli dostlar, Necm suresinde Allahu Teala şöyle buyurmakta. İnsan ancak çalışıp kazandığına nail olur. Çalışıp kazanmadan Allah kimse için gökten nimetler, servetler indirmez. Böyle bir durum ilahi düzene aykırıdır. Geçim sıkıntısından kurtulmak için okumamız tavsiye edilen yukarıdaki dualar, fiili dua olan çalışma ile beraber yapılmalı. Sözlü dualar insanı psikolojik olarak o atmosfere çeker ve kişiye çalışma azmi kazandırır. Bu nedenle söylendiği anda her şeyi değiştirecek sihirli sözcükler gibi bir anlayış gerçekçi değildir ve İslam'da yeri yoktur. Peygamberimiz şöyle dua ederdi. Allahümme inni es'elukel huda ve't-tuqa vel-afafe vel-ghina. Allah'ım, senden doğru yolu göstermeni, sana karşı saygılı olmayı, iffetli olmayı ve zenginliği istiyorum. Peygamberimizin istediği zenginliğin sadece maddi bir zenginlik olmadığı aşikardır. Çünkü benzer birçok sözlerinden anlaşılacağı gibi kalp zenginliği, kanaatkar olmak, başkasına ihtiyaç duymayacak kadar maddi imkana sahip olmak gibi istekler asıldır. Nitekim o, zenginliğin şerrinden Allah'a sığınırken, fakirliğin getireceği fitneden de Allah'a sığınmıştır. Annesi tarafından genç yaşta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eğitimine ve onun hizmetine verilen Hazreti Enes radıyallahu anh için annesi sevgili Peygamberimizden ona dua etmesini istemiş ve o da Enes'e şöyle dua etmiştir. Allahümme eksir mâlehu ve veledehu ve barik lehu fîmâ a'tayte.
Allah'ım onun malını ve çocuklarını artır, ona vereceğin her şeyi bereketli eyle. Allahümme inni e'udhu bike minel cu'i fe innehu bi'sed.